Merhaba arkadaşlar, ben Tmur. Path of Exile'ın yeni ligi yaklaşırken size Solo Self-Found veya Hardcore Solo Self-Found hakkında bir video yapmak istedim. Biraz rahatsızım, sesim kötü gelirse özür dilerim şimdiden. Solo Self-Found oynamasanız bile videoyu izlemenizi öneririm. Belki size de bir şeyler öğretebilirim veya lig başlamadan önce tekrar hatırlamanıza yardımcı olabilirim. Olayın hardcore kısmında sadece bir kere ölme hakkımız var. Ve öldüğümüzde inventory'mizdeki her şey siliniyor. Stash tab'imizdeki itemlar kalıyor. Yeni bir karakter açmak istediğimizde bunları kullanabiliyoruz. Solo Self-Found kısmı ise Türkçe'ye biraz zor çevriliyor. Fakat bunu sadece kendi bulduğumuz itemları başka oyuncularla etkileşime geçmeden kullanabildiğimiz bir oyun modu olarak düşünebilirsiniz. SSF oynamamın en büyük sebebi oyunun kendisini daha fazla oynayabiliyor olmak. Bu ne demek oyunun kendisini daha fazla oynamak? Trade sitesinde veya TFT Discord'unda vakit kaybetmek yerine oyunun içerisinde geçirdiğim vakti maksimuma çıkartabiliyorum ve bu beni daha çok eğlendiriyor. Yani Trade Ligi'ndeki bir oyuncu bir item düşürdüğünde ilk yaptığı şey price check oluyor. Fakat sizin ilk düşündüğünüz şey ise bu item'ı kullanabilir miyim veya bir sonraki build'imde kullanabilir miyim oluyor. O yüzden her düşen item size yeni bir heyecan katıyor. Ve bu da yani fresh kalmanızı sağlıyor oyunda. Daha uzun süre oynayabiliyorsunuz diyebilirim. Tabii madem bu modlar bu kadar iyi, neden bütün oyuncular bu modda oynamıyor? En büyük sebebi build çeşitliliği azalıyor. Hardcore tarafından bakacak olursak Flicker Strike gibi yani kırılgan, çabuk ölebilecek build'leri burada tercih edemiyoruz. Solo Self-Found olarak bakacak olursak da spesifik unique gerektiren ve o item olmadan çalışmayacak olan build'leri burada tabii ki de tercih edemiyoruz. Peki ne oynayacağız? Nasıl build'ler takip edeceğiz? Tabii bu patch notlar gelmeden cevaplanması zor bir soru. Ama genel olarak baktığımız zaman eğer hardcore'da özellikle yeni oyuncuysanız takip ettiğiniz bu build'in hardcore oyuncusu tarafından min-max yapılmış olması veya size adım adım ne yapmanız gerektiğini söylüyor olması çok önemli. Onun haricinde 0.2'de Energy Shield build'leri hala çok güçlüydü. Eğer bir nerf gelmezse kaldığı yerden devam edecek gibi duruyor. Sadece SSF olarak bakarsak da Concoction skill'leri 0.2'de inanılmaz güçlüydü. Çünkü Solo Self-Found'da Jewelry Orb aramanıza gerek kalmadan 40, 65 ve 90 level'da yani sadece karakterinizi 90 level'a getirerek geminizi 5 link yapabiliyordunuz. Ayrıca zaten base damage'i çok yüksek olduğu için increase damage ve artı level affix'leriyle bu damage'i çok yüksek seviyelere çıkartabiliyorduk. Patch notlarını gördükten sonra ne oynayacağımıza karar vereceğiz diyebilirim.
Campaign'in hardcore modunda en büyük challenge'lardan bir tanesi tabi. Ve 0.3'te 4, 5 ve 6. Act'lerin de geleceği söyleniyor. Bunlarla birlikte act'leri tek tek incelemek yerine genel bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle ne ile savaştığımızı bilmemiz çok önemli. Örneğin Draven ve Essenia, Act 1'in başındaki bosslar çok fazla fire damage vururken Geonor cold damage vuruyor ve Act 2'nin başında Lightning Resist'e ihtiyacımız oluyor. Her level aldığımızda vendor'dan bu resistleri aramak çok işimize yarayabiliyor. Tabii ki de umarım Crafting Bench gelir ve biraz daha rahatlatır işleri. Ayrıca bu fight'ları bilmiyorsanız Google'dan aratmanızı öneririm. Aşağıya da bir link bırakacağım. Oradan istediğiniz fight'a bakıp hangi resist'e ihtiyacınız olduğunuzu görebilirsiniz. Act 1'de Ranni'nin quest'ini yapmadan Salvage Bench açılmıyor. Fakat bu quest'i yapana kadar düşürdüğünüz soketli veya quality'li itemları stash'inizde bir tab'de saklamanızı öneririm. Sonrasında çok işimize yarıyor. Buradaki gamble sisteminde her unique kestiğimizde buraya artı bir stack ekleniyor ve bu 100'e kadar çıkabiliyor. Bu unique'leri farmlayabiliyoruz. Clerifell'deki ilk boss erişimi çok kolay olduğu için gayet farmlanabilir ve rare item da kovalayabilirsiniz ayrıca. Fakat karakter level'ımızın zone level'la aşağı yukarı aynı olması gerekiyor. Yani 90 level bir karakterle burayı farmladığınızda stack veya item alamıyorsunuz. PoE2'de itemlar ve craftlama çok kısıtlı. Essence'lar maalesef çok kötü. Bu çok etkiliyor. 0.3'te umarım değişir. Bazı buff'lar gelir umarım. En büyük arkadaşımız Exalt Orb. Exalt spamlama. Onun haricinde yerden düşen itemlar ve vendor'dan bulduğumuz itemlar çok değerli olabiliyor. O yüzden item filtrenizde build'inize uygun itemların rengini değiştirmek bir şeyleri daha kolay hale getirebilir. Öncelikle Rare Map Magic Map'ten daha iyidir diye bir algı var. Çoğu durumda bu doğru değil. Özellikle düşük tier maplerde map'in üzerindeki affixlerin ne olduğu çok önemli. Hardcore oyuncusu olmasanız bile PoE2'de portal sistemi farklı çalıştığı için Reflect, Ele Resist, işte Crit Chance, Crit Multi, Damage, Extra Chaos Damage gibi modları burada ignorelamanızı öneririm. Ayrıca çok küçük. Herkesin bildiğini düşünüyorum ama map sustain için elinizdeki düşük tier maplerden 3 tanesini bench'te rolleyip bir üst tier'ini alabiliyorsunuz bu şekilde.
Haricinde PoE 2'nin Atlas'ını çok sevmesem de daha çok Waystone bulmak için Waystone Drop Chance veya bir tier yüksek gelir modları var. Bunları alabilirsiniz ilk Atlas ağacı için. Bir tane küçük örnek Atlas ağacını da açıklamada bırakacağım. Videoyu hazırlamıştım. Sadece seslendirmesi kalmıştı. Eğer sesim kötü geliyorsa tekrar özür dilerim. Abone olmayı unutmayın. PoE 2'de çok fazla vakit geçiremedim. Bu ligde açığı kapatmayı düşünüyorum. Yeni videolar paylaşmayı düşünüyorum. Teşekkürler herkese.